Merhaba arkadaşlar. Fenovası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte L G S iki bin yirmi üç sorularının çözümünü yapacağız. Ve artık L G S iki bin yirmi beş için final zamanı. Son videomuzu çekiyoruz. Sadece L G S, e, Hap Bilgiler serisi devam edecek akşama kadar. E, son kalan üç veya e, dört ünite kaldı. Tam hatırlamıyorum kaç tane kaldığını. Onları da çözüp, e, onları da yayınlayıp L G S için artık final zamanı. E, umarım sizler için çok çok güzel bir dönem olmuştur. Bol, e, netli, e, bol motivasyonlu geçer sizin için. E, hepinizin çok güzel yapacağından eminim. Gerçekten çok emek verildi. E, çok güzel çalışıldı. Çok güzel, e, çok güzel sonuçlar elde edeceğinizden eminim. İnşallah da sizler için çok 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 güzel olur. E, diyeceklerim bu kadar L G S hakkında. E, şimdi ilk sorumuza başlıyoruz. Bezelyelerde mor çiçek renginden sorumlu alel, beyaz çiçek renginden sorumlu alele baskındır. Buna göre aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinin yapıldığında hem mor çiçekli hem de beyaz çiçekli bezelye bitkileri elde edilebilir? Hemen bakalım. Hem beyaz, e, hem de mor çiçekli bezelye elde etmek istiyoruz. Burada baskın özelliğimiz var bizim. Her iki özelliğimizin de baskın oldu. Bu durumlarda sadece baskın özelliği gözle-, gözlemleyeceğiz. Bu şekilde aynı bunda da o şekilde geçerli. Burada da sadece çekinik özellikler oluşmaktadır. Çünkü sadece çekinik özellikli karakterimiz var. A'ya baktığımız zaman çaprazlamasını yapıp da gösterelim. yüzde elli, e, melez, yüzde elli saf, e, çiçeklerimiz oluşacaktır. O yüzden doğru cevabımız A'dır. Geldik ikinci sorumuza. Hücre çekirdeğinde bulunan kalıtımla görevli yapılardan bazıları şekilde gösterilmiştir. Kromozom, D N A, gen, nükleotit olmak üzere. Nükleotitler her birinin belli bir kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Hayır. Nükleotitlerin, e, belli bir sayıda, e, birleşerek genleri oluşturur ve genler, e, belli bir kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Yanlış. Gen bir, e, birer şeker, fosfat ve organik bazdan oluşur. Bunu oluşturan nükleotitlerdir. Nükleotitlerin birleşmesi sonucunda gen oluşur. Bu da yanlış. E, bir bireyin genellikle farklı vücut hücreleri vücut hücreleri farklı kromozom e, taşır. Hayır. E, farklı sayıda kromozom taşımazlar. Her birinin kromozom sayısı sabittir. Genler hücrelerde kromozomlarla taşı, kromozomlarda taşınır. Evet. E, kromozomlar genleri taşır. Doğru. Geldik üçüncü sorumuza.
Olmadı. Tamam. Şimdi modeldeki zinciri birbirinden ayrılmaya başlanmış. Bir D N A molekülünde organik e, bazlardan bazıları organik bazın çeşidine göre numaralandırılmıştır. Bir numaralı organik bazın timin olduğu bilinmektedir. Bir numaralı timin ise karşısındaki adenindir. E, üç ve dört guanin ya da sitozin olabilir. Hangisinin olduğunu söyleyeyim, e, net olarak bilemeyebiliriz. üç numaralı adenin olabilir. Hayır, adenin olmaz. iki numaralı adenindir. Timinin karşısına adenin gelecektir. Yani ne işlerken ikinin karşısına dört gelir. Hayır. birin karşısına iki, üçün karşısına dört gelir. Kendine eşlerken üçün karşısına bir gelir diyor. Dediğimiz gibi yine birin karşısına iki, üçün karşısına dört gelecektir. dört sitozin olabilir. Evet, üç de olabilir, dört de olabilir. Zaten kesinlik belirtmemiş. Doğru cevabımız Bursa'dır. Geldik dördüncü sorumuza. Bezelyelerde tohum renginin kalıtımı ile ilgili yapılan iki çaprazlamalardan ilkinde oluşan bezelyelerin hepsinin tohum rengi sarı olduğu gözlem, gözlemlenmiştir. Oluşan bu bezelyelerden seçilen iki bezelyeye yapılan ikinci çaprazlamaların sonucunda elde edilen bezelyelerin tam, bazılarının tohum renginin yeşil olduğu gözlenmiştir. Buna göre her iki çaprazlamada çaprazlanan bezelyelerle ilgili hangisi doğrudur? Biz birinci çaprazlama sonucunda elde edilen e, bezelyeleri ikinci defa çaprazladığımızda sarı bezelyeler elde, yeşil tohumlu bezelyeler elde ediyorsak e, şunu diyebiliriz. Yani birincinin çaprazlaması sonucu çekinik karakterli özellikli bireyler ortaya çıkmıştır. Ve bize ilkinde tamamının e, sarı olduğunu söylüyor. Yani melez döllü e, bezelyelerimiz ortaya çıkmıştır. Kesinlikle doğru olan ilkinde bezelyelerin tohum rengi bakımından genotipleri aynıdır. Hayır, genotipleri aynı olmayabilir kesinlikle. Ee, bu şekilde olabilir. Bu şekilde olabilir. Tamamen yüzde yüz e, nasıl olduğunu bilemeyiz. İlkinde bezelyeler her ikisinde de çekinik e, alel bulunur. Evet. Her ikisinde çekinik alel bulunması sonucunda kesinlikle yeşil e, tohumlu bezelyemiz ortaya çıkmıştır. Eğer çekinik alel bulunmasaydı her ikisinde sadece bir tanesi bulunması sonucunda evet, çekinik özelliğimiz göz, gözlenmeyecekti. O yüzden doğru cevabımız Bursa'dır.
Geldik beşinci sorumuza. D N A'da tek bir nükleotit çiftinin değişmesine yol açan mutasyonlar hatalı bir protein oluşmasına neden olabilir. Örneğin insanlarda bir şekilde mutasyon sonucunda ortaya sonucunda oluşan hatalı hemoglobin, prote-, e, hemoglobin proteini normal alyuvar hücrelerine daha az oksijen taşınmasına neden olur. Bu durumun ortaya çıkması için mutasyona uğramış alelin hemoglobin oluşmasını sağlayan, e, genin her iki kopyasında da bulunması gerekir. Alyuvar bulunan hemoglobin oluş-, oluşumunu sağlayan genin normal mutasyona uğramış halindeki nükleotit diziminin bir kısmı şekildeki gibidir. Normal protein üretimi gördüğümüz gibi hatalı protein üretimi de bu şekilde gördüğümüz gibi verilmiş bize. Buna göre mutasyonla ilgili hangisi doğrudur? Bu mutasyon D N A'daki organik bazların karşılıklı hatalı eşleşmesinden kaynaklanır. Gördüğümüz gibi hatalı eşleşmesinden kaynaklanmıyor. Mutasyona uğramış aleli taşıyan bireylerin tüm yavrularında bu durum gözlenmeyebilir. Evet. Üreme hücresinde eğer, e, oluşuyorsa gözlenebilir. Üreme hücresinde oluşmuyor. Vücut hücrelerinde oluşuyorsa gözlenmeyebilir. Ayrıca, e, çekinik olarak taşınabilir. Çekinik olarak taşınması sonucunda tüm yavrularında gözlenmeyebilir. Bu mutasyon sonucunda alyuvar üretimi gerçekleşmez. Bunu bilemeyiz. Mutasyona uğramış gendeki organik bazların toplam sayısı azalır. Toplam sayısı değişmez. Ee, sadece onların dizilişleri değişiyor. Yanlış olan, e, doğru olan cevabımız Bursa. Geldik altıncı sorumuza. Bir arı türünün yumurtalarının yetiştirildiği sıcaklığa bağlı olarak bu yumurtalardan gelişen arıların vücut rengi şekildeki gibi olmaktadır. on altı santigrat derecede değiştiği zaman çok koyu, otuz santigrat derecede yetiştiği zaman, e, otuz santigrat derece, otuz beş santigrat derecede geliştiği zaman ise açık renkli olmaktadır. Bir araştırmacı yaptığı deneyde bu arı vücut, e, türünün vücut renginin gözlenen bu farklılığı genetik yapıdaki farklılıktan değil, çevresel koşulların etkisiyle genlerin farklı koşullar, koşullarda farklı şekilde ifade edilmesinden kaynaklandığını düşünüyor. Deneydeki uygulamada numaralandırılmış arılardan yumurtalar alınıp çeşitli sıcaklıklarda yetiştiriyor ve yumurtalardan gelişen arılar vücut rengini gözlemliyor. A şıkkına baktığımız zaman ikinci arıdan aldığımız yumurtaları otuz santigrat derecede yetiştirdiğimiz zaman arıların vücut rengi biraz koyu oluyor. B şıkkına baktığımız zaman birinci, de, birinci arıdan aldığı yumurtaları on altı santigrat derecede yetiştirdiği zaman vücut rengi çok koyu oluyor. Birinci arıdan aldığı yumurtaları otuz beş santigrat derecede yetiştirdiği zaman vücut hücre rengi açık oluyor. Üçüncü arıdan aldığı yumurtaları otuz beş santigrat derecede yetiştirdiği zaman arıların vücut rengi açık oluyor.
Birinciden alıp üçüncüde yetiştirdiği zaman hmm, evet. Çünkü e, birincinin eğer kalıtsal olup olsaydı kalıtsal olması sonucunda bu defa çok koyu renkli olmasını beklerdik. Birincideki çünkü çok koyu özellik gösteriyor. Üçüncü ortamda yetiştirdiğimiz zaman, yani otuz beş santigrat derecede yetiştirdiğimiz zaman açık olduğunu gözlemlediğimiz zaman bunun kalıtsal olup olmadığını düşüncesine varmış olur. Doğru cevabımız C'dir. Geldik yedinci sorumuza. Karaciğer hücreleri kullanılarak gerçekleştirilen bir gen tedavisi uygulaması şu şekildedir. Kalıtsal olarak kan pıhtılaşma, pıhtılaşma proteini üret, üretemeyen bir bireyin karaciğer hücrelerinden alınır. Alınan hücreler uygun ortamda büyütülür. Pıhtılaşma proteinin üretiminden sorumlu normal gen bu hücrelerde bir araya getirilir ve gen aktarımı yapılır. Gen aktarımı yapılmış bu karaciğer hücreleri bireye geri nakledilir. Bu uygulama sonradan bireyin kanın pıhtılaşmasını sağlayan protein bulunması beklenir. Evet. Bu uygulamada bireyin vücut hücrelerinin tamamını D N A'lardaki nükleotit dizimi değiştirilmiştir. Hayır, bireyin tamamı değil, sadece karaciğer hücrelerinin belli bir kısmı değiştirilmiştir. Bu uygulamayla bireye dışarıdan pıhtılaşma proteini aktarılması sağlanmıştır. Hayır, dışarıdan pıhtılaşma proteini değil, pıhtılaşmayı sağlayacak gen aktarılmıştır. Doğru cevabımız yalnız birdir. Geldik sekizinci sorumuza. Buna göre bu martı türüyle ilgili hangisinin doğru olduğunu soruyor bize. Balıklarla penguenlerle, balıklarla penguenlerin yumurtalarıyla ve yavrularıyla beslenebilen bir martı türünün penguenler ve denizlerdeki ölü hayvan leşleriyle beslendiği bilinmektedir. Aynı zamanda bu martı türü çok soğuk iklim bölgelerinde yaşamaya uyum sağlamıştır. Bu martı türünün çok soğuk iklim bölgesine uyum sağlaması sadece beslenme şekline etkili olmamıştır. Hayatta kalma şansını da arttırmıştır. E, farklı besin çeşitleriyle beslenme bu martı türünün her seferinde daha fazla yumurta beslenmesine yavru meydana getirmesi hayır. Beslenme şekli bu martı türünün e, tüm kara, karasal ekosistemlerde yayılmasına neden olmuştur. Hayır. Çünkü e, tüm karasal ekosistemlerde değil, sadece martının yaşadığı ekosistemde. Farklı besin çeşitleriyle beslenme bu martı türünün çevresel koşulların değişmesinin durumunda farklı e, besin bulmalarını bakımından avantaj sağlayabilir. Evet. Bunun sonucunda adaptasyon yeteneği artmıştır. Adaptasyon yeteneği arttığından dolayı yaşama şansı da artmıştır.
Geldik dokuzuncu sorumuza. K, L, M ve N şehirlerinin yerküre üzerinde bulunduğu yerlerle ilgili yerkürenin güneşe e, olan konumu aşağıdaki gibi verilmiştir. Baktığımız zaman daha e, eğik açıyla gelmektedir. Daha eğik açı gelmesi e, güneyde yaz mevsiminin, kuzeyde ise kış mevsiminin oluşmasını sağlar. Hangisi doğrudur diyor bize. L'de kış mevsimi yaşanır, doğru. M'de yaz, M, K, M, L e, kuzeyde olduğu için kış mevsimi yaşanır. N güneyde olduğu için yaz mevsimi yaşanır. Doğru cevabımız A'dır. Temmuz ayında bir günde K ve L şehirlerinin yatay e, bir yere dik olacak şekilde sabitlenen özdeş iki çubuğun gölge boyutları öğle saatinde ölçülüyor. K şehrindeki çubuğun gölge boyunun L şehrindeki gölge boyuna göre daha uzun olduğu gözlenmektedir. K büyüktür L olacak. Yani ekvatora daha dik açıyla gelmesi sağlanacak. Baktığımız zaman e, ekvatora yakın olan bölgelerde e, gölge boyunun daha az olması bekleriz. Baktığımız zaman K ve L'nin ekvatora uzaklıklarına K daha uzak, L daha yakın. Bunda daha fazla olmasını bekleriz. Aynı şekilde ikide de. Ancak üçüncü öncülde K'nın ekvatora yakınlığından dolayı e, gölge boyunun daha kısa olmasını bekleriz. O yüzden bu e, sağlamaz. Ve doğru cevabımız bir ve ikidir. Geldik on birinci sorumuza. Hava olayları belli bir bölgede kısa süreler, sürelerde etkili olan olaylardır. İklim ise bu hava olaylarının uzun yıllar boyunca daha geniş bölgelerde gözlenmesiyle elde edilen verilerin ortalamasıdır. Hangisi iklimle ilgilidir? Bu yıl e, kar, kış aylarında kar yağışı az oldu. Bu hava olayı ile ilgilidir. Çünkü e, çok uzun bir süre değildir. Yaşadığım yerde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise ılık ve yağışlıdır. Bu iklim nedir? Uzun e, süreç gerektiren bir olaydır. Bir hafta boyunca şiddetli rüzgar bekleniyor. Bu da hava olayları ile ilgilidir. Doğru cevabımız yalnız ikidir. Yani Bursa. Geldik on ikinci sorumuza. Katı cisimler ile bulundukları zemin arasında oluşan basıncı etkileyen değişkenleri belirlemek için yapılan bir deneyde K ve L cisimlerin kum zemine şekil birdeki gibi bırakılıyor. Kum zemininde K'nın bırakıldığı yerdeki izin derinliğinin daha fazla olduğu gözlenmektedir. Yani o zaman F K büyüktür F L diyebiliriz. Bu işlemden sonra özdeş M levhalarının aynı kum zeminde farklı bir yere konulup bunların, bunların üzerine K ve L cisimleri şekil ikideki gibi konuluyor. Bu durumda kum zeminde oluşan iz derinliklerinin birbirine eşit olduğu gözlenmek, gözlemlenmektedir.
Hmm. M'nin yüzey alanları eşit olduğu için biz şu yorumu yapabiliriz. Demek ki K ve L'nin ağırlıkları eşit. Burada yüzey alanının farklı olduğunu söyleriz. Basınçın e, farklı olmasından kaynaklı. P K'nın yani K'nın basıncının fazla olması yüzey alanının az olmasından kaynaklıdır. Şöyle yapalım, şuraya da yüzey alanı yazalım. Yüzey alanı L'nin daha büyüktür. Bakalım bize neler diyor. Şekil ikideki durumda izlerin derinliklerinin birbirine eşit olmasına rağmen şekil birdeki e, durumda izlerin derinliklerinin birbirinden farklı olması gözlemlerine dayanarak çıkarılan sonuçlardan hangisi doğrudur? K ve L'nin ağırlığının birbirine eşit olduğunu söyledik. K ve L cisimlerinin kum zeminle temas eden yüzey alanlarının birbirinden farklı olduğunu söyledik. Ağırlıklarının eşit olduğunu söyledik zaten. Doğru cevabımız bir ve ikidir. Katı cisimler ile bulundukları zemin arasında oluşan basınçla ilgili bir etkinlikte masanın üzerine renkli, renkleri dışında özdeş beş e, kitap verilen K konumundaki gibi dizilmiştir. Daha sonra bu kitaplardan iki tanesi şekil, e, şekilde verilen L konumundaki gibi, üç tanesi M konumundaki gibi dizilmiştir. Bakalım e, K'da beş G ve e, beş e, her birinin ağırlığına G dersek, anladım. Her birinin ağırlığına G, şuradaki yüzey alanına da A dersek toplam beş ağırlığımız ve beş tane yüzey alanımız vardır. Sonucunda P çıkacaktır. L'ye baktığımız zaman bu defa yine iki ağırlığımız ve iki yüzey alanımız vardır. Sonucunda yine P çıkacaktır. M'ye baktığımız zaman üç tane ağırlığımız, üç tane yüzey alanımız var. Sonucunda da yine P çıkacaktır. Ee, bunun sonucuna uluş, ulaşabileceğimiz sonuç P K eşittir P L, o da eşittir P M'dir. Bunu da sağlayan B şıkkıdır. Geldik on dördüncü sorumuza. Sıvı basıncı ile ilgili bir deneyle kullanılan özdeş bardaklardan ikisinin düşey olan yan yüzeylerin ortasına, birinin tabanına şekildeki gibi basınç ölçer takılıyor. Yani üç ve birinciye e, orta kısımlara, üçün ikincinin ise zemine takılıyor.
Birim zamanda eşit miktarda su akıtan bir musluk üçüncü bardağın suyla sürekli dol, dolması sağlanıyor. Bu bardak tamamen doluyken buradaki basınç ölçer bir pascal değerini gösteriyor. Üçüncü bardaktan taşan su ise altındaki bir ve ikinci bardağı dolduruyor. Buna göre tüm bardaklar tamamen dolduğunda birinci ve ikinci bardaktaki basınç ölçerlerin gösterdiği değerler hangisi gibi olabilir diyor. Baktığımız zaman burada yarısına kadar e, su varken takılan değer gösterdiği bir paskal'dır. Aynı şekilde birincinin de sadece yarısına kadar dolacaktır. Üstteki bardak etkilemez. Yine bir pascal olacaktır. Yarısı bir paskalsa zemini iki pascal olacaktır. Doğru cevabımız bir pascal'a iki pascal şeklindedir. Geldik on beşinci sorumuza. Belirli bir noktadaki sıvı basıncının ölçülmesi için aynı süre boyunca yapılan çeşitli işlemler sonucunda oluşan e, yapılan çeşitli işlemlerin sonucunda oluşan basıncın zamana göre değişimi gösteren grafik şekildeki gibidir. Buna e, göre bu grafik hangilerine ait olabilir? Havuzun tabanında önce e, havuzun yüzeyine doğru ilk konumda oluşan e, ilk konumuna doğru yüzen bir kişinin oluşan basıncı önce havuzun tabanından önce havuzun yüzeyine sonra ilk konumuna doğru. Yani şöyle şu derinlikte bir bizim bas, e, havuzumuz olsun. Önce buradan yukarıya doğru çıkıyor. Yukarıya doğru çıktıkça basınç azalacaktır. Tekrar aşağıya doğru indiği zaman basınç artacaktır. Bu olabilir. Başlangıçta suyla dolu olan bir şişenin tabanına delik açılarak su boşalttıktan sonra delik kapatılıp bu şişe yoğunluğu sudan küçük bir sıvıyla doldurulduğu zaman bu şişenin tabanında oluşan basınç ee, eski haline gelmeyecektir basınç. Daha düşük seviyelerde olacaktır. Sebebi ise yoğunluğunun az olmasından kaynaklıdır. Başlangıçta suyla dolu bir havuzun tabanında bulunan musluk açıldığında su yüksekliği azaldıkça havuzun tabanında oluşan basınç evet azalır. Ancak daha sonra su seviyesi artmayacağı için basınç yükselmez. O yüzden bu sağlamaz. Sağlayan yalnız birdir. Geldik on altıncı sorumuza. Bir kabın tabanında oluşan sıvı basıncının sıvı derinliğine bağlı olup olmadığını karar vermek için birbirinden bağımsız dört ayrı deneme yapılıyor. E, bu denemelerde hareketli özdeş K, L ve M parçalarından oluşan şekildeki kap kullanılıyor. Bu kapta parça, e, bu kaptaki parçalardan K ile, e, K ile sağa, sola ve yukarı aşağı yönde hareket ettirilebiliyor.
Bu denemelerde hareketli parçalar başlangıçtaki tamamen dolu olan bu kaptan sıvı taşmayacak şekilde ve her seferinde eşit mesafede e, hareket ettiriliyor. Başlangıçta tamamen su olan kapta kullanarak yapılan denemeler şu şekildedir. M parçası önce aşağı sonra yukarı yönde hareket ettiriliyor. Bakalım bizden ne istiyormuş. Buna göre sıvı basıncının sıvı derinliğine bağlı olup olmadığı ile ilgili karar verilebilmesi için hangisi kullanılabilir? M önce aşağı sonra yukarı yönde hareket ettirilirse değişmeyecektir. Aynı şekilde e, ilk haline dönecektir. K parçası sola, yani şöyle, M parçası aşağı yönde hareket ettirilirse kabın hacmi büyüyecektir. Yani şu şekilde bir kabımız oluşacaktır. K ve L parçaları birlikte sağa sola sağa doğru hareket ettirilirse, yani şu şekilde olursa yine değişmeyecektir. L parçası sağa doğru hareket ettirilirse bu defa e, küçülecek, büyüyecektir. Yine aynı şekilde sağa doğru hareket ettiği için. E, burada kabın şeklini değiştiren iki ve dört vardır. Bunları kullanarak e, bu denememizi yapabiliriz. Geldik on yedinci sorumuza. Periyodik sistemde elementler metal, ametal ve yarı metal olarak sınıflandırılabilir. Bir kısmı verilen periyodik sistemde elementler bu sınıflandırmaya göre şekildeki gibi farklı desenlerde tasarlanarak gösterilmiştir. Bu periyodik sistemde atom numaraları ardışık olan her iki elementle ilgili kesinlikle doğrudur. Farklı periyotta yer alır, farklı grupta yer alır, aynı element sınıfında yer alır. Atom numaraları ardışık olan bir, iki dediğimiz zaman aynı grupta yer alab-, aynı periyotta yer alabiliyor. Ancak iki, üç dediğimiz zaman farklı periyotta yer alır. Ama kesinlikle dediği için bize ardışık olan olduğu için bunu sileriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde ilerliyor. E, ardışık olan tüm elementler her biri farklı grupta yer alacak şekilde yer alır. Aynı element sınıfında yer alır. Ametal bir, iki evet yer aldı. üç, dört evet aldı. Ama dört, beş, altı, yedi şeklinde ilerlediği zaman aynı element sınıfında yer almayabilir. Sadece e, farklı grupta yer alırlar, kesin olarak doğrudur.
Geldik on sekizinci sorumuza. Bir öğrenci maddede meydana gelen değişimleri göz-, gözlemlemek için bir deney yapıyor. Deneyde beyaz küp şekeri bir tahta kaşık yardımıyla toz haline getiriyor. Daha sonra elde ettiği toz şekerin bir kısmını kap, e, bir kapta suyun içine ilave edip karıştırıyor. Bir süre sonra şekerin suda çözündüğünü gözlemliyor. Toz şekerin kalan kısmını bir kabın içine ısıttığında bu kabın içinde sıvı halde kahverengi başka bir maddenin olduğunu gözlemliyor. Ee, bu deneyde şekerde gözlemlenen değişimlerden hangisi sadece fiziksel bir değişim olarak sınıflandırılabilir? Küp şekerin toz şeker haline gelmesi fiziksel bir değişimdir. Toz şekerin suda çözünmesi de fiziksel bir değişimdir. Ee, toz şeker suda çözündükten sonra, suyun ısıtıldıktan sonra buharlaşma sonucunda yine dipte şeker görünür. Ancak ısıtılan toz şekerin renginin değişmesi kimyasal bir değişimdir. Doğru cevabımız bir ve üçtür. Geldik on dokuzuncu sorumuza. Bir miktar sirkeyle kabartma tozu eklenerek yapılan bir deneyin aşamaları aşağıda verilmiştir. Sirkeye bir, bir miktar kabartma tozu eklendikten sonra gaz çıkışı gözlemleniyor. Bu deneyde kimyasal değişimin gerçekleştiğinin kanıtına karar verebilmek için hangisinin yapılması yeterlidir? Burada gaz çıkışını görmemiz kimyasal bir değişim, e, olduğunun göstergesidir. Sirkeye kabartma tozu eklendikten sonra toplam kütlenin ölçülmesi. Hayır. Sirkeye kabartma tozu eklendikten sonra herhangi bir anda, e, karışım sıcaklığının ölçülmesi. Hayır. Oluşan gazın sirke ve kabartma tozundan farklı bir madde olup olmadığının belirlenmesi bu, e, kimyasal değişim için, e, kimyasal değişim olup olmadığı için yeterli bir şeydir. Çünkü onlardan farklı bir özellik gösterecektir. Geldik son sorumuza. Bir asit baz ayracı batırıldığı çözeltinin pH değerine bağlı olarak, e, asitin çözeltilerinde kırmızı veya pembe, baz çözeltilerinde yeşil veya sarı oluyormuş. Hemen bakalım bazda ve asitte. Asitte kırmızı, bakalım tekrar. Asitte kırmızı veya pembe olacaktır. Bazda ise yeşil ve sarı. Birincisinde kırmızı oluyorsa bu asittir. İkincisinde sarı oluyorsa bazdır. Üçüncüsünde yeşil oluyorsa bazdır. Dördüncüsünde pembe oluyorsa asittir.
P H değerleriyle ilgili hangisinin kesinlikle doğrudur? P H'larını sıralayalım. iki ve üç büyüktür bir ve dörtten. Asitlerin P H değeri küçüktür. Bazıların daha büyüktür. Hemen P H metremizi hatırlayalım. yedi, sıfır, on dört. sıfır ile yedi arası asit, yedi nötr, yedi ile on dört arası bazdı. dörtteki çözeltinin P H değeri birdeki çözeltinin P H değerinden küçüktür. Bunu kesin olarak bilemeyiz. Kendi aralarında hangisinin daha kuvvetli veya hangisinin daha zayıf olduğunu hakkında bir yorum yapamayız. üçteki çözeltinin P H değeri en büyüktür. Dediğimiz gibi yine e, evet bir ve dörtten büyüktür ama ikiden büyük olduğu kesin değildir. iki ve üçteki çözeltinin P H değeri birbirine eşittir. Hayır, kesinlikle e, diyemeyiz. Farklı olabilir ve ayrıca renkleri aynı çıkmış olsa bile biz bunlara yine e, eşit diyemeyiz. Hem renkleri farklı hem de P H değerlerini bilmiyoruz. birdeki çözeltinin P H değeri ikideki çözeltinin P H değerinden küçüktür. Evet, bunu söyledik zaten. Kesinlikle bunu diyebiliriz. Çünkü bazılarının P H değeri daha büyüktü. Evet, çözümlerimizin sonuna geldik. Bir sonrakinde yeni sezonda görüşmek üzere diyoruz.